Herhalde izleyicilerimizin büyük çoğunluğu gençlerden oluşuyor. Bu son derece, hele bu dönemde bizim için çok sevindirici. En azından onlarla görüşüyoruz, buluşuyoruz. Evet. Hepsine selamlarımızı iletiyoruz. Hanımefendi, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk hocam.
Efendim, sakıncası yoksa tabii ki nereden arıyorsunuz, öğrenebilir miyiz?
Antalya'dan.
Antalya'dan. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Evet.
Programımızı onurlandırdınız. Buyurun efendim.
Sağ olun. Öncelikle selamünaleyküm hocam. Sizi görmek, selamlaşmak da isterim.
Aleykümselam.
Sizi çok seviyorum.
Eyvallah, eyvallah. Sünnet olandır selamlaşmak. Aleykümselam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Ben bir arkadaşımın size selam ve sorusuyla devam etmek istiyorum. Leyla diye bir arkadaşım var. Sorusu şu: iftira atmanın günahı nedir? Bu kişilere hakkını helal etmiyor kendisi. Günaha girmiş oluyor mu?
Şöyle yani diyelim ki bir insan, tabii iftira büyük günahlardan biridir. Çünkü hani gıybet vardır, bir de iftira vardır. Haset vardır, gıybet vardır. Gıybet nedir? Bir kişinin gıyabında hak etmediği şekilde onun aleyhinde konuşmaktır. Hatta söylediğiniz şey doğru olsa bile onun gıyabında konuşmak, arkasında konuşmak hoş görülmemiştir. Çünkü niye hocam yanlışı söylemeyecek miyiz? Yanlışı söyleyerek ayrı bir yanlışın kapısını açarız. Bize düşen şey nedir? Yanlış yapan kişiye gidip ulaşmak, onu oradan vazgeçirmek, ikaz etmek. Doğru olan Müslümanın tavrı bu. Ama Müslüman bunu yapmıyor. Kimse yapmıyor. Müslüman yapmıyor derken Müslümanları kastetmiyorum genel anlamda. Ne yapıyoruz? Aleyhinde konuşuyoruz. Bu kelime konuşmanın son derece normal olduğunu zannediyoruz. Ne yapayım canım işte böyle diyoruz. Ve burada yanlış yapıyoruz tabii ki. İftira ise çok daha fecidir o. Kişinin taammüden, bilerek, kasten, tasarlayarak onu bir algı ile, kötü bir görüntüyle, kötü sıfatlarla anılır hale getirip toplumda veya aile içinde onu etkisiz hale getirmek, onu hani rezil rüsva etmek anlamına gelebiliyor. Bu nedenle de Fulya Hanım, iftira atan kişinin tövbe istiğfar etmesi gerekir. İftira atılan kişinin de varsa yanlışından tövbe etmesi lazım. Hakkını helal eder mi? O tamamen ona kalmış bir şey. Hakkını helal etmesi ahirette mutlaka hesaplaşırlar. Mutlaka. İkisini Allah karşı karşıya getirir. Ama hakkını iftiradan dolayı uğramışsa iftiraya, hakkını helal ederse onun bu âli cenaplığından, cömertliğinden dolayı Allah mutlaka ona muamele eder. Hayırla muamele eder.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun, Allah razı olsun. Bir sorum daha var ama yanıtlayabilir misiniz acaba?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Bizim babamız vefat etti. Ablam hep rüyalarında babamı görüyor. Ona hep kapanması yönünde bir şeyler söylüyormuş sanırım. Ve ablam daha yeni kapandı. Vefat eden ölmüşlerimiz böyle bir şey yaparlar mı? Rüyalarımıza girip bizi yönlendirme yaparlar mı kapanması için?
Ablanıza ne demiş? Onu tam anlayamadım.
Ya da
Onu biraz söyler misiniz ablanıza?
benim ablamın rüyalarına babam giriyor. Babam rahmetli oldu. Kapanması yönünde böyle hep onun gibi teşviklerde bulunuyormuş.
Heh.
O onu her gece rüyasında gördüğü için çok rahatsız olduğundan dolayı kapandı o şu anda.
Anladım.
Daha yeni kapandı zaten hocam. Benim sorum şu, daha doğrusu ablamın sorusu şu. Böyle bir şey olur mu yani? Vefat eden ölmüşlerimizin, annemizin ya da babamızın bizi böyle şeyler için teşvik etmesi olur mu yani?
Yani o böyle bir teşvik, böyle bir rüya hem ablanız için hayırlı hem de babanız için hayırlı. Demek ki babanızın Allah katında bir kıymeti var ki Allah böyle bir mesaj vermesine müsaade etti. Çünkü tesettür, örtünme dinin emri. Kur'an-ı Kerim'in açık emridir, uygulanmış bir emirdir. Şimdi ölenler orada o alemi gördüler. O alemde Kur'an'ın doğru söylediğini, peygamberin doğru söylediğini, dinin doğru söylediğini gördüler. Bu işin uydurma olmadığını gördüler. İmkan olsa geri gelecekler, anlatacaklar bunu ama gelemiyorlar. Yasak çünkü oradan bu aleme gelmek mümkün değildir. Bazen Allah o kişi iyi olduğu için veya ablanız belki çok temiz bir insan olduğu için mesela bu özel tabii bunun dışında olanlar temiz değil anlamında konuşulmuyor. Temiz bir insan olduğu için belki bir ameli, ablanızın bir yaptığı bir iş Allah'ın çok hoşuna gittiği için böyle bir rüya göstermiş ve ablanızın bu şekilde dine daha yönlenmesine vesile olmuş olabilir. Burada tabii ki ölülerin Allah katındaki kıymeti de değeri de burada etkili rol oynamıştır. Evet, ölüler bu tür mesajlar verebilirler.